Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta e, hiç yasaları çiğnemeden e, oynamaya çalışacağız arka, e, oynamaya çalışacağız. Bir gün geçireceğiz G T A San Andreas'ta. Yani ya da boş verin. Bir gün geçirmeyelim arkadaşlar. İşte bayağı bir zaman geçireceğiz oyunda arkadaşlar. Hiç yasa çiğnemeyeceğiz. İş, insan öldürmeyeceğiz. Silah çekmeyeceğiz. Şimdi e, videoda arkadaşlar yapmam yapmam gereken dört tane şey var işte. Hepsini halledince arkadaşlar e, arkadaşlar e, videoyu bitireceğim. Kapatacağım videoyu. Şimdi e, hiç yasaları çiğnemeden oynamaya çalışacağız işte. Bu arada trafik kurallarını da ihlal etmeyeceğim ve en sevdiğim araba olan Super G T ile başlayacağım oyuna. Öncelikle şeridimize bir geçelim şöyle. Hiç yasa çiğnemeyeceğiz arkadaşlar. Biraz kaymışız da arkadaki abla küfür etmiyordur inşallah. Küfür etseydi öldürürdüm. Ama öldüremem zaten. Ha, yeşil ışık yanıyor. Tamam. Hiç şeridimizden çıkmayacağız. Oha, şansa bak. Direkt yeşil ışık yandı. Az daha geçiyordum kırmızı ışıkta. Bir de polis var. Hadi yayalar bir geçin artık. Güzel. Lan. Aga. Şimdiden bir tane yasayı çiğnedik. Tamam. Üç tane canımız var arkadaşlar. Bir tane canımız gitti. Lan ne oluyor? Arkadaşlar arabamız hasar aldı. Arabamızı tamir edeceğiz. Arabamız en ufak bir hasarda tamir edeceğiz arkadaşlar. En yakın tamirci yakında. Yani e, en yakın tamirci arkamızda. Geri dönmemiz gerek şimdi arkadaşlar ya. Hadi çabuk gidip arabayı boyatalım. Ya da arabayı istediğimiz renk yapalım. Arabayı direkt istediğimiz renk yapacağım ben. Arkadaşlar Grove Street rengi olan açık yeşil yapacağım.
Tamam. İlk hedefimiz olarak hambur hamburger yiyelim bir. Gidip hamburger yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Hamburger yememize de gerek yok. Bir tane yemek yiyelim. Bir yemek yiyelim işte. O yeter arkadaşlar. Hayırdır? Kim animal dedi bana? Biri bana animal dedi. Hayvan dedi biri bana. Ödeyecek o. Gününü görecek. Ama sensin lan şiret. Bir dakika lan. Hop, neye gülüyorsun birader? Hamburgerci şu taraftaydı galiba. Yok. Şu tarafta. Neyse. Hamburgerciye gitmeyelim o zaman. Chuck and Bell'e gidelim. Arabamızı şuraya park edelim. Lan ben yasayı çiğnemiyorum. Adamları yasayı çiğniyor oğlum. Bu ne ya? Neyse. Selamun aleyküm kardeş. Ee, huge meal yiyelim. Huge meal. Kova. Kova menü yiyelim abi. Sağ ol abi. Fat'imiz arttı şimdi. Bayağı bir artmış fat. Arabamıza binelim tekrar. İkinci hedefimiz olan buy a property, yani bir tane ev satın alalım. Çin mahallesinde bir tane ev vardı ya, onu alalım. Gidip. Bu kadar da uzak değildi ya.
Of ya, Sultan da en sevdiğim arabadan da. Ama araba çalamıyorum. Yasa, artık yasa çiğnemeyeceğiz. Lan. Oğlum Çin Mahallesi neredeydi ya? Oyunu aşırı ezberlemem lazım oğlum. elli saatim falan var bu oyunda benim. elli, yüz, iki yüz saatim falan var oğlum. Ha orada. Gördüm, haritada gözüküyor. Hadi. Hadi. Wow. Şimdi arabamızı şuraya bir park edelim. Garajın önüne park etmeyelim ki. Garajın önüne park edersek yasa çiğnemiş oluruz. yirmi, bakın arkadaşlar, yirmi bin dolarımı sizin için feda ediyorum. Allah. yirmi bin dolarımı sizin için feda ettim arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Hadi lütfen. Ya oğlum sen şaka mısın ya? Bak. Hayır. Allah kahretsin, bir yasayı da aç. Lan arabamı bırak, arabamı. Gerizekalı. Lan arabamı. Arabamın ağzına sıçtın ya. Ya. Arabamın ağzına sıçtın. Gerizekalı. Bu ne? Çöpe dönüştü arabam. Bu ne? Allah'ım ya. Neyse. Paint spray çok yakında. Oraya gidip boyatalım arabamızı. Lan. Oo güzel. Buradan gidersek yasa çiğnemiş olmuyoruz. Lan yanlış yerde mi? Neyse.
No one can do it better like this.
Neyse, sıradaki hedefimiz olan kıyafet değiştirmeyi de yapalım arkadaşlar. En pahalı kıyafeti alacağım. Ya bak. Ha dur, şuradan verebiliyoruz. Sen şaka mısın oğlum ya?
Arabayla hız yapmak buna dahil olmuyordur inşallah. Oluyorsa arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki videomda öyle yapmam. Güzel. Chuck'ın Chuck'ın Bell reklamı çıktı. Yok lan oğlum. O Cluckin' Bell diye okunuyormuş. Neyse. Aa arkadaşlar fark ettiniz mi? Geçen geçen sefer e, arabamız kırmızıydı. Şimdi şimdi boyattım sarı oldu. Yani G S'lilerin bir, bir tane like'ını alırım arkadaşlar. Tamam geldik. Oo Zip, burayı severim. Zip pahalı yerdir. Sizin için en pahalı kıyafeti al satın alacağım arkadaşlar. Bulduğum en pahalı kıyafet. Tamam bakalım. Hmm. Hmm. Bir tane şey alayım. Bakayım. Lan bu vardı zaten bende. Bunu almayacağım. Yok oğlum, aksesuar almayayım. Pantolon alacağım, pantolon. Güzel bir pantolon. Bakalım bu nasılmış. O güzel. Üstte, üstte, üstümüzdekinin rengine uyuyor. Tamam, bunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, üç hedefimizi de tamamladık. Ee, bir like'ınızı alırım. Birazcık zorlandık ama. Arkadaşlar video bittiği için <laughs> neyse arkadaşlar, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.